Heranhaber Gezi dostları, Malatya'dayız. Malatya'nın Battalgazi ilçesinin sınırları içerisinde bulunan dünyaca ünlü Arslantepe Höyüğü'ndeyiz. Burası UNESCO'nun e, Dünya Kültür Mirası listesine girmiş Türkiye'deki önemli noktalardan bir tanesi oldu. Evet, şimdi Arslantepe Höyüğü ve Açık Hava Müzesi'ne giriş yapalım. Burası Genç Hitit dönemindeki Melid e, Krallığı'nın bilinen Anadolu'daki ilk e, kenti, yerleşim alanı olarak kayıtlara geçmiş. E, Roma Üniversitesi'nin yıllardan beri burada kazıları devam ediyor ve girişte de buradaki bulunan e, tarihi eserlerin, anıtların, e, bu tür yapıların birer imitasyonunu buraya koymuşlar. Melid Kralı Mutallı heykelinin e, burada bir e, canlandırması var. Bu şehrin Melid kenti Kapı Aslanları milattan önce bin elli ve sekiz yüz elli yılları arasında bu krallık e, mevcudiyetini sürdürmüş. Şimdi ören yerinin e, alanına doğru gidelim. Evet değerli dostlar, herangezi dostları, Malatya Arslantepe Höyüğü'nün içerisindeyiz. Burası saray e, kalıntılarının olduğu bölüm. Şu anda ziyarete kapalı ama e, kralın tahtının olduğu alana biraz zoom yaparsak arka tarafta e, tahtın olduğunu göreceksiniz. Tabii şu anda ziyarete kapalı olduğu için buraya giremiyoruz. Arkeoloji çalışmaları devam ediyor. Evet, burası yani beş bin milattan önce beş binci yıllardan bahsediyoruz. Yani Anadolu'da yerleşim yapılan e, kent anlamında ilk kurulan yer ve bakın duvardaki kerpiçlerden o zamanki boyalarla desenler yapılmış ve e, onun da burada ne olduğunu anlatan levhalar var. E, aynı şekilde bakın tahılların e, teslim edildiği mühürler bulunduğu e, saray yapılarından girdiğiniz zaman burası kapıymış. Bunu kapatılmış. Burası da diğer kapı ama e, diğer alanlara geçilebiliyor. Evet, saray kapısından e, sarayın nasıl bir yer olduğunu, tapınaklarının neler olduğunu e, tek tek buradaki aydınlatıcı levhalardan görebilirsiniz, okuyabilirsiniz. Evet, Arslantepe Höyüğü'nün içerisindeyiz. Burası UNESCO tarafından e, Dünya Kültür Mirası'na e, dahil edildi. Önemli bir güzergah, ziyaretgah ve Bak, Kültür Bakanlığı tarafından müze olarak, açık hava müzesi olarak e, ziyarete açık. E, saray kompleksinin içine doğru giderken gene de bu yollarda, taşlı yollarda e, levhalar koyularak, aydınlatıcı levhalarla buradaki yaşam hakkında bilgi e, veriliyor. Evet, medeniyetin ilk kenti olarak burası e, tarihte yerini alıyor. İlk yerleşim alanı, yani o zamanki e, kerpiç tuğlalardan e, oluşturulan evler nedeniyle burası e, bakın doğal bir yükselti olmadığı fark edilince yapılan çalışmalarda bir höyük olarak burası kayıtlara geçmiş. Ve şu anda üzerinde bulduğumuz alanın da çalışmalarını anlatan çok güzel bir, burada da bir resim olarak size bunu göstermiş olduk. Arslantepe Höyüğü'nün içerisinde o dönemde yaşayan insanların e, kerpiçten yapılmış evlerini göstereceğim şimdi. Bakın üzerlerinde çatı olarak ağaçlar e, yatay olarak verildik, yapıldıktan sonra üzerine örtülenmiş. Bunlar e, o zamanın binlerce yıl öncesindeki medeniyetin evleri, yaşadığı alanlar. Bakın sanki hala günümüzde köy evlerinde geçerli. Bakın buralarda eşyalarını ve ışıklandırma, aydınlatmak için koydukları, yaptıkları alan, e, pencereleri de böyleymiş. Tavanlarda hasır ve bu şekilde ağaçlarla kendilerine alanlar oluşturmuşlar. Müstakil bir ev ya da o dönemin villası diyebiliriz. Bakın gerçekten yani daha binlerce yıl önce gördüğünüz gibi fırınıyla, bacası ateşiyle tam bir villa gibi bir yer olmuş. Evet, e, girişte burada bulunan e, bu Melid kentinin duvarlarının kabartmalarını burada imitasyon olarak yapılmış ve Melid Kralı'nın burada yeri. Evet değerli dostlar, yolunuz buraya düştüğünde mutlaka bu alana gelin ve buradaki dünya kültür mirasını içinde gezerek en iyi şekilde istifade edin.